Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kısa Hikayeler serisinin 6. videosunu çekmekteyiz. Bugün sizleri Rise Online World adlı oyunun büyülü dünyasına götüreceğim ve bu destansı maceranın hikayesini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olup yorum yapıp videomu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Hikayemiz Eski İmparatorluk adlı bir krallıkta başlıyor. Bu krallık uzun yıllar boyunca barış ve refah içinde yaşayan birçok farklı ırkı bir araya getiriyordu. Ancak krallığın güçlü lideri öldüğünde taht kavgaları ve iktidar mücadeleleri başladı. Bu kaos ortamı krallığı zorlu bir sınavın içine soktu. Ana karakterimiz bu karanlık dönemde doğan bir umut ışığıdır. O cesareti ve inancıyla tanınan bir kahramandır. Krallığı tekrar bir araya getirme ve barışı yeniden tesis etme göreviyle karşı karşıyadır. Yolda karşılaşacağı zorluklar ve tehlikeler onu durduramaz. Çünkü içindeki inanç ve azim her engeli aşmaya yetecek güce sahiptir. Hikayemiz karanlık bir tehdidin krallığı sarsmasıyla daha da derinleşiyor. Eski büyücülerin lanetli büyüleriyle yaratılan karanlık bir varlık, krallığı yok etme tehdidiyle ortaya çıkar. Ana karakterimiz bu büyük tehdidi ortadan kaldırmak ve krallığı kurtarmak için yola çıkıyor. Bu süreçte antik tapınakları keşfeder, büyülü eşyaları toplar ve krallığın dört bir yanındaki sakinlerle, yani diğer oyuncularla işbirliği yapar. Kahramanımız yanı sıra diğer oyuncular da destanın önemli kahramanlarındandır. İttifaklar kurarak birlikte güçlenirler ve büyük PvP savaşlarında zaferler elde ederler. Birlikte çalışmanın ve dayanışmanın gücü krallığı koruma yolundaki en büyük silahları haline gelmiştir. Efsanevi eşyaların ve yeteneklerin keşfiyle kahramanlarımızın gücü daha da artar. Sınıf yeteneklerini geliştirirken büyülü eşyaları kullanarak krallığı korumak için gereken yetenekleri kazanırlar. Her adımları krallığı aydınlığa kavuşturma yolundaki bir ileri adımdır. Sonuç olarak Rise Online World sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir destan ve kahramanlık öyküsüdür. Oyuncular bu büyülü dünyada gerçek birer kahraman olma şansını yakalarlar. Dostlukların, cesaretin ve kararlılığın ön planda olduğu bu hikaye izleyicileri büyüleyici bir maceraya davet ediyor. Umarım bu hikaye sizi Rise Online World'ün büyülü dünyasına çekmiştir ve kendi kahramanlık yolculuğunuza başlatmaya heveslendirir. Şimdi gelin bu epik maceraya ortak olun ve krallığı yeniden aydınlığa kavuşturun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.